Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Thor efsanesinin Thor H R sekiz yüz modeli. Cihazımız altın, gümüş, boşluk, kaya kasası, dere yatağı. Ayrıyeten sondajcı abilerimize iki yüz elli metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Define amaçlı maksimum yirmi metre. dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Bakın artısı eksisi belli. Çok basit. Elimizle ittiriyoruz. Bitti. Normal cihazı Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. P T T Kargo gö-, P T T Kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bakın montajı, montaj çok basit. Bu ürünü Edirne'den Hakkari cihazının satışını yapıyoruz. Hani alan vatandaşlarımız, müşterilerimiz hepsi memnun. Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir ürün. Sondajcı abiler için de elli metre, yüz metre, iki yüz metre, iki yüz elli metreye kadar su bulma özelliğinde mükemmel bir derinlik. Hani fiyatı da uçuk bir rakam değil. Bizi aramanız yeterli olacak. Bakın şöyle bir Türkçe kullanma kılavuzu, garanti belgesi falan hepsi içinde. Bunu hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına dört taksitle alabilirsiniz. E, P T T Kargo ile de postacı getirip kutunun içine bakarsınız, o şekilde de alabilirsiniz. Ha, E F T yapayım ben indirim istiyorum derseniz de bir, her, e, bir iskonto söz konusu var. Onda da yardımcı oluyoruz. Arkadaşlar bir de Tayvan malı pointerimiz var. Bakın mükemmel bir derinlik. Yani piyasaya baktığınız zaman dört bin lira, beş bin lira, yedi bin liralık benzemez. Bakın beş ile on santim derinliğe iniyor. Mükemmel bir derinlik. Bu ürün hedef dedektör nokta com sitemizde, artı beni ara-, ararsanız bu ürünü temin edebilirsiniz. Telefon numaramı sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört Taner Taşkın ben. Şimdi arazi kısa bir test çalışması yapacağız. Altın konumunu alıyoruz. Altını aldık. Altınımız burada. Gümüşümüz de burada. Bakın arkadaşlar full elektronik bir cihazdır bu Thor H R sekiz modeli. Öyle boş boru değil. Normal dokuz voltluk pille çalışıyor. Ele-, elektronik bir cihazdır. Yani tek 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 böyle üstüne bir şeyler yapmış da şeyi yok, söz konusu yok. Aç ara. Şimdi arazi kısa bir test videosu çekiyoruz. Bakın ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tutuyoruz. Altın konumunda direkt yönünü verdi. Üzerine gidiyoruz. Üzerine gittiğimiz zaman da bunlar test, test amaçlı olduğu için üzerine geldiğinde stabil bir şekilde dönüyor. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Yani mineral kalibrasyon olayında içine gömmelidir. Elektronik, full elektroniktir. Yani yok sağdan döndü, yok öyle döndü, yok böyle şeyi yok. Sağdan sola, soldan sağa üzerine geldiğinde stabil döner. Mineral kalibrasyon olayında zaten mineralli toprak, yüksek gerilim hattı, parlayan taşlardan etkilenmiyor cihaz.
Daha önceki anlatımlarda da antenler kapalıyken derinlik iki metre. Gömünün üzerine geldi cihaz şu şekilde dönüyorsa sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor dört metre. dört metre şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metre. Dönmüyorsa en son boğum on metredir. Şimdi gümüş bölümünü alıyoruz. Gümüşümüz burada. Gümüşümüzü de açtık. Uzaklaşıyoruz. Yine aynı. Ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tutuyoruz. Altınımız orada ama hiç herhangi bir tepki söz konusu yok. Üzerine geldiğinde de üç yüz altmış derece dönüyor. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Biraz önce anlattığım gibi. Yani mineral kalibrasyon olayı mükemmel bir cihaz. Bakın arkadaşlar. Altında, gümüşte nasıl tepki veriyorsa dere yatağı ve kaya kasası. Yani kaya kasası dediğimiz zaman yani kayanın içinde metal, altın veya gümüş söz konusu varsa kayanın içinde bir metal olduğunda stabil bir şekilde üç yüz altmış derece dönecek bu cihaz. Derinliğini de o şekilde alacaksınız. Sondajcı abiler için de anlatayım biraz. Sondajcı abiler için de bir top sahası düşünün. Orta sahadasınız. Cihazın normal su şeyinde elli metreye kadar getirdik. Cihaz taramasını yaptı. Cihaz arka kaleyi gösterdi. Dönüyorsunuz sağ kornerden sol kornerden tutuyorsunuz. Sizi kale ağzına kadar götürür. Tam üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece döner. Dönerken de elli metreye getirdiğimizde suda elli metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su elli metrede. Şayet dönmüyorsa yüz metreye getiriyoruz. yüz metrede şayet hızlı dönüyorsa yüz metrede su vardır arkadaşlar. Sondajcı abiler bu normal garantili bir üründür. yüzde seksen cihaz, yüzde yirmi yerin garantili. Var olan şeyi yüzde yüz bulur ve şu an sondajcı yani sattığım vatandaşlar, müşterilerim mevcut. Yani onların da biliyorsunuz aldıklarında kendileri cihazla beraber araziye çıkıp suyu bulma özelliğine devam ediyorlar. Hedef dedektör nokta com sitemizden peşin fiyatına dört taksitli artı e, mail order'lı yapıyoruz. Mail order'da da kredi kartına taksitli söz konusu vardır. Vade farksız. Ve P T T kargo getirir. Kutunun içine bakarsınız. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Taner Taşkın ben. sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Ee, Hedef Dedektör kırk beş senelik firmadır. Yerimiz, yurdumuz, değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy, İstanbul. Arkadaşlar yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapınız. Bakın full elektronik bir cihazdır. Herhangi bir normal şey ona, orasına burasına bir şeyine bir şey yapmamıza gerek yok. Aç, ara, pilini tak, devam et arazide.